Hoş sefa geldin evlat. Başımın gözümün üstüne geldin.
Sizi gördüm, sefa buldum.
Geçmiş olsun. Pirimizin torunu başınıza gelenleri anlattı.
Efendim, Halep'e ilk geldiğimde de tapınak şövalyeleri beni öldürmek istemişlerdi. Ama o durumdan sizin himmetinizle kurtulmuştuk. Sizi rüyamda görmüştüm.
Himmet Rabbimizindir. Lütfun ondan geldiğini sakın unutma. Ve rüyanı kardeşlerine asla anlatma. Yusuf aleyhisselam da bir rüya görmüştü. Yorumlasın diye babasına anlattı. Yakup Nebi'nin ona ilk cümlesi ne oldu? Sakın rüyanı kardeşlerine anlatma. Unutmayasın. Elindeki sırrı saklamayana yeni sır vermez sırların sahibi.
Anladım.
Bak geldi misafir. Sırlıdır. Sır sahibine hürmetkardır. Rabbimiz şefaatlerini üzerimizde kılsın. Sultan-ı Geylani buyurmuşlardı. Kuşlar kendi cinsleriyle uçar. Kartallar kartalla, kargalar kargayla diye. Bize düşen kartalları bir araya getirmekti. Hamdolsun. Artık önce Allah'a, sonra birbirinize emanetsiniz. Hadi aranızda halleşin gayri.